Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Philips kablosuz klavye mouse setini inceleyeceğiz. Bunu geçen A101'den aldım. Şu an anca tanıttım. Bu C501 serisi. Bunun diğer serisi vardı. Onu gördüm. Bak bu büyük enter'lı. Yani şöyle gösterebilirim. Enter'ı büyük. Yani bunu özellikle hani diğerine göre Enter'ın büyük olması, tuşların biraz daha büyük olmasından tercih ettim. Fiyatı da güzeldi. 99 liraydı. Evet. Yani şöyle bakabilirsek ne diyor? 2.4 hızındaymış. Wireless bağlantılı. Ondan sonra pilleri var diyor. Türkçe destekli. 2 yıl garantili. Yani şu şekilde de gösterebilirim. Bu yani şuraya okursak Türkiye diyor. Teknik özellikler. Bağlantı diyor 2.4 wireless. Wireless olması güzel. Mouse'un 3 tuşlu olduğunu diyor söylüyor. Çözünürlük diyor 1000 diyor. Yani klavye tuş sayısı 104. Klavye tuş basım ömrü 10 milyon basım. Çalışma mesafesi 10 metre. Yani 10 metreden çekiyormuş. Televizyonunuza falan bağladığınız zaman yani bilgisayarınızı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, kutuyu ben açmıştım. Şimdi tekrardan bir daha açalım. Bunun dışında STP 6500B yazıyor. Şöyle Philips'in şöyle kutusunu açtığımız zaman yani büyük bir klavye bizi karşılıyor. Öyle söyleyebilirim. Hani Enter falan şimdi poşetinden çıkaracağım. Onları göstereceğim. İçinden şu benim fişim vardı. Fişini ayırım. Kullanım kılavuzu. SPT 6501B. Yani bunu açarsınız her şeyi detaylı bir şekilde. Hepsi içinde zaten. Yani her şey yazıyor. Onun haricinde şurada bir kağıt var. Bu da garanti belgesi. Üretici firma. Şöyle gösterebilirim. Adres falan. Şunu açtığımız zaman yani garanti belgesi. Hatta şurada 2 yıl olduğunu yazıyordu. Nerede yazıyordu? İş süresi 20 gündür diyor. Azami tamir süresi. Zaten kutusunun üstünde yazıyor. 2 yıl garanti. Onun dışında şöyle içinden pili çıkıyor Philips'in.
Güzel bir detay. Sonra bir mouse'umuz var. Şöyle alalım. Klavyemizi çıkartalım. Bir de klavyemiz var. Onun dışında herhangi bir şey yok. Yani şöyle bunları çıkardığınız zaman şurada USB aparatı buradan çıkartıyoruz, takıyoruz. Aynı şekilde şu kapağı açarak şuraya bir tane pil takıyoruz. Onun dışında zaten şöyle avuca oturuyor. Güzel sığıyor. Hatta şu elimle göstereyim. Şöyle şu şekilde. Güzel. Şimdi geldik klavyeye. Klavyeyi de poşetinden çıkartalım. Ya ben bunu dediğim gibi eski tarz klasik, hani büyük enter'lı ve büyük tuşlu daha rahat kullanabilirim diye. Bunun biraz daha boyut olarak daha ufağı var. Bunu tercih ettim. Şu şekilde gösterebilirim. Evet, görüyorsunuz. Yani Türkçe klavye. Bunda aynı şekilde arkasında şurada bir adet pil koyma yeri var. Pili buraya takıyorsunuz. 1.5 volt diyor. 5 amper. Onun dışında açabilirsiniz isterseniz. Ayak tırnakları var. Yani gerçekten fiyat performans bir ürünü olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle. Yani şu şekilde. <clears throat> Yani dokunduğum zaman kalitesi de gerçekten iyi. Onun dışında başka bir şey yok. Pillerini takıyoruz. Kullanıyoruz. Bu şekilde diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.